Murat Karakaya Akademi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu e, bugünkü canlı yayınımız kısa bir canlı yayın olacak. Maksadım e, Murat Karakaya Akademi YouTube kanalında olan bazı güzel haberleri sizlerle paylaşmak. Bunlardan birincisi biliyorsunuz Murat Karakaya, Murat Karakaya Akademi'nin bir blogu da var. murat karakaya nokta net blogu. Bu bloğa girdiğinizde benim e, Murat Karakaya Akademi YouTube kanalında yayınladığım bütün e, videoları araştırmak isterseniz bu sağ köşede gördüğünüz linki tıkladığınızda aslında burada gördüğünüz şekilde e, sayfa açılıyor ve buradan istediğiniz bir eğitimi e, seçip altından da gelecek olan açıklamasını, videolarını görüp onları takip edebiliyorsunuz. Bu özellikle kolaylık olsun için daha önceden yapmıştım. Buna şu an bir istekler geldi. O da e, video bazında arama yapmayı da istemişlerdi. Video bazında da arama yapmak isterseniz yazabiliyorsunuz. Örneğin ne diyelim, işte L S T M diyelim. L S T M diye yazdığınızda, yani merak ettiğiniz bir e, konuda benim yaptığım bir eğitimi aradığınızda burada görüyorsunuz Türkçe ve İngilizce olarak bu konuda hazırlamış olduğum bütün eğitimler sizlerle paylaşılmış oluyor. Bu Murat Karakaya Akademi YouTube kanalındaki birçok eğitim var, dört yüzün üzerinde. Bu eğitimleri tek tek arayıp bulmak zor olacağı için bunu yaptım. Murat Karakaya nokta net adresine girerseniz bu adresten sağdaki Explore Murat Karakaya Akademi YouTube Tutorials'ından bulabilirsiniz. Eğer bu arama motoru için başka isteğiniz de olursa her zaman olduğu gibi Murat Karakaya Akademi YouTube videolarının altına görüş olarak yazabilirsiniz. İkinci e, haberim de e, iki Mayıs itibariyle on üç bin aboneye ulaştık. Bu arada e, ben aslında yirmi dört Nisan iki bin yirmi gibi başlamıştım ilk kez YouTube'da e, bilgilerimi paylaşmaya. Üzerinden tam beş yıl geçmiş. beş yıl içerisinde on üç bin aboneye ulaştık. Bu sebepten ötürü ben bütün abonelerime e, teşekkür ediyorum. Henüz abone olmamışları da lütfen abone olmalarını rica ediyorum. Sizlerin sayesinde bu beş yıllık bir yolculuk yaptık. beş yıl içerisinde eğitimleri ben sizlerle paylaşmaya uğraştım. E, elimden geldiği kadar bilgimi sizlere anlaşılır halde sunmaya uğraştım. Tabii bu e, özellikle YouTube üzerinden yaptığınız eğitimlerde en önemli şey kaç kişiye ulaşıp onlara bilginizi aktardığınızdır. Abone sayısı da bunun bir göstergesi. Sizi değerli görüp, verdiğiniz bilgileri değerli görüp, sizi takdir edip e, kanalınıza abone olan insan sayısı önemli.
E, tabii yorumlarınız da önemli. Yazdığınız yorumları biliyorsunuz ben çok önemsiyorum. Her birinize mutlaka en geç üç dört gün içerisinde cevap yazıyorum. E, buradaki abone sayısı beni çok sevindirdi. on üç bin, gerçi benim hedefim on beş bine ulaşmaktı ama maalesef bu hedefe ulaşamadık. İnşallah iki bin yirmi beşin e, sonuna kadar o on beş bin, on altı bin abonemize ulaşırız ve daha büyük bir topluluk oluruz. Abone olan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum ben tekrar. Ayrıca biliyorsunuz abonelikten sonra son bir sekiz dokuz aydır ben üyelik sistemine de geçmiştim. üç çeşit üyelik bulunuyor bildiğiniz gibi Murat Karakaya Akademi'de. Birisi Curious Mind dediğimiz başlangıç seviyesindeki bir üyelik. İkincisi Knowledge Seeker dediğimiz orta seviye bir üyelik. Ve sonuncusu da A I Sage dediğimiz en üst seviyedeki üyelik grupları. Bu üç üyeliği yaklaşık sekiz dokuz ay önce açmıştım ve sekiz dokuz aydır da üye olan arkadaşlarımız var. Her bir üyemize tekrar teşekkür etmek istiyorum ben. Burada tabii önemli bir şey söylemek istiyorum. Üyelerimizin arasında tabii destek miktarları değiştiği için onlara sağladığımız imkanlar da hani elimden geldiği kadar değişiyor. Dolayısıyla bu üyelik arka, üyeliklerimizi de desteğiniz olarak yine görüyorum ben. Değer vermeniz olarak görüyorum ve her bir üyemize teşekkür ediyorum. Burada gördüğünüz gibi sekiz aydır üye olan arkadaşlarımız var. Ee, ve daha sonrasında da aramıza katılan toplam bugün şu an itibariyle seksen dokuz üyemiz var. Tabii gönül isterdi ki bu seksen dokuz değil, ben hep yüz sayısını hedefliyordum. Ama e, gördüğünüz gibi neredeyse bir yılda yüz sayısına dokuz ay oldu. E, ulaşamadık. E, eğer destek vermek isterseniz kanalımıza üye olursanız sevinirim. Kanala üye olduğunuzda çeşitli ayrıcalıklar var. O ayrıcalıkların da her birinden faydalanabiliyorsunuz. Canlı yayınların biliyorsunuz ben hep canlı yayın yapmaya çalışıyorum. Maksadım da sizin sorularınıza anlık cevap vermek. Üyelerimizin en alt seviyesindeki Curious Mind dahi giriş seviyesinde o dahi canlı yayında sorular soruyor. Tabii Knowledge Seeker ve A I Sage gibi üyelerimizin ekstra da e, bir, e, ekstra olarak onlara e, hizmetler de veriyoruz. Özellikle hazırladığım kodluğu da e, yazdığım kodları da A I Sage üyeleriyle e, mutlaka paylaşıyorum. Evet, e, buradan tekrar tüm üyelerimize ben teşekkür ediyorum. Eğer üye değilseniz, e, bütçeniz el veriyorsa kanalda destek olmak isterseniz üye olursanız sevinirim.
Son olarak da üyelerimizin bazen istekleri oluyor, bazı soru cevaplar oluyor. Bunları ben canlı yayında tabii uzun uzun anlatmaya uğraşıyorum. Açıp bir şeyler gösteriyorum. E, oralardan da anlatmaya uğraşıyorum. E, bazen de bu soru cevaplardan yola çıkarak yeni içerikler hazırlıyorum. Onları sizlerle paylaşıyorum. Ama üyelerimizin belli bir isteği olmuştu. O da hani bir Discord sunucusu olsa da onun üzerinden tartışsak gibi. Ben bunun üzerine bir anket yaptım üyeler arasında. Üyelere üç hafta kadar önce ben şu soruyu sordum. Hani böyle bir Discord sunucusu server açsam kullanır mısınız diye. Buna şimdiye kadar doksan üyeden kırk üç üye katıldı. Yani yarısı katılmış. Teşekkür ediyorum bu ankete katılan bütün üyelere. Şimdi burada e, Discord hiç kullanmıyor ve kullanmayı da düşünmüyorum diyen yüzde on gibi bir grup var. Yayınlarınızı YouTube üzerinden takip etmem yeterli diyen yüzde yirmi üç var. Dolayısıyla bu iki grup genel olarak yüzde otuzluk bir grup, yüzde otuz otuz beş Discord e, kullanmak istemiyor. Diğer taraftan aktif kullananlar yüzde kırk dört, yani neredeyse üyelerin yarısı zaten Discord server'da öyle ya da böyle kullanıyorlar. Ee, daha önce kullanmayıp bu iş için, yani Murat Karakaya Akademi e, YouTube kanalının bir hizmeti olarak olursa ben kullanırım diyenler de yüzde yirmi üç. Toplamda baktığımızda altmış yedi gibi, yetmiş gibi, yüzde altmış, yüzde yetmiş gibi bir üye kullanırım dedi. E, ben de bunun <laughs> üzerine açıkçası bir emek verdim, e, bir çaba harcadım ve size bir ekranda görülen e, Discord sunucusunu ayağa kaldırdım. Tabii bunun samimi ol-, olmak gerekirse ben Discord sunucusunu çok aktif kullanmıyorum. Özellikle kendim böyle bir e, server açıp da başkalarıyla e, pek paylaşmamışım. Deneme, deneme maksatlı başkalarının serverlarına, sunucularına bağlanmak üzere bir hesabım vardı. Fakat bir aylık bir çaba harcadım. Öğrenme çabası da oldu. Bu çaba sonucunda gördüğünüz gibi sol taraftaki kategorileri ve kanalları açtım. Burada e, detayları biraz da anlatacağım ama bunu niye yaptım öncelikle anlatmak istiyorum ben. Yani nereden çıktı, niye böyle bir şey yapıyoruz? E, birincisi e, YouTube'da tartıştığımız bazı konular havada kalıyor. Yani şöyle, o videonun içinde hapsoluyor ve kaybolup gidiyor. Ama ben böyle yazılı bir yerde kalsın, özellikle başlıklar altında tartıştığımız bir şey ileride tekrar açıp bakabildiğimizde bulabilelim. Arkadaşlar fikirlerini yazıyorlar, bağlantılar paylaşmak istiyorlar. Biliyorsunuz YouTube'da bağlantılar paylaşılmıyor, siliniyor otomatik olarak. Onları burada da paylaşalım. Ayrıca arkadaşlar birbirleriyle de tartışmak istiyorlar, görüş alışverişinde bulunmak istiyorlar. Bu başlıklar altında ve burada gördüğünüz gibi video ve ses odaları var, görüntülü odalar. Bu odalarda oturup isteyen arkadaşlar e, görüntülü olarak, sesli olarak birbirleriyle paylaşabilsinler diye ben bunu düşünüyorum. Hani bunun en büyük e, isteğim benim e, bir topluluk oluşturmak. Yani yapay zekayı e, sözde değil ama gerçekten kodlama bazında kendi şirketinde, kendi özel hayatında kullanan, yeni kullanmaya başlayanlara yardım edebilecek seviyede olanlarla yeni başlayanları bir araya getirdiğimiz bir topluluk olsun. Bu topluluk sayesinde hep beraber öğrenelim ve birlikte kendimizi geliştirelim. Daha da bilgili olsun, yani bilgilerimizi paylaştıkça zenginleşiyoruz. Bunlar olsun diye yapıyorum. E, tabii bunu yaparken de yine YouTube kanalı üzerindeki üyelik sistemini burada da e, yetkilendirmeyi, rol atamalarını dikkate aldım. Şöyle ki, eğer YouTube kanalında üyeyseniz e, ve bir Discord server'ınız varsa e, Discord hesabınıza kendi YouTube hesabınızı e, ayarlardan, e, connection'lardan, bağlantılardan tanıtmanız gerekiyor. Onu tanıttıktan sonra zaten ben üyelerle e, topluluk başlığı altında üyelere ben bir davet linki gönderdim. O davet linkini tıklayan e, bazı üyelerimiz şu anda e, gördüğünüz gibi e, Discord server'a zaten e, geldiler. Test maksatlı olarak iki gün önce açtım. Onlara duyurusunu attım. Üyeler kendi gördükleri e, üyelik e, duyuruları ekranında YouTube'da bağlantı var. Oraya tıkladıklarında kolayca buraya gelebiliyorlar. Evet. Buradan devam edelim istiyorsanız. Şimdi burada üyelikleri yani nasıl geçtiğinizi anlattıktan sonra, yani kendi Discord server'ınızda e, ayarlar, bağlantılar, connections başlığı altında kendi YouTube kanalınızı verdiğinizde sizin YouTube hesabınızı öğrendiği için benim kanala davet linkine tıklayıp geldiğinizde sizin uygun üyelik seviyenizde geliyorsunuz. Yani burada gördüğünüz üzere işte YouTube member olarak Curious Mind mı yoksa işte A I Sage mi olduğunuzu otomatik olarak burası biliyor. Bu bildikten sonra açıkçası e, otomatik olarak size rolü atıyor. Ya eğer Curious Mind'sanız tüm metin, ses ve video kanallarını okuyabiliyorsunuz, dinleyebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Yazılı olarak sadece genel kanalına mesaj atabiliyorsunuz. Böylelikle siz genel kategorisi üzerinde tartışmaları aktif olarak katılabiliyorsunuz. Daha çok da Knowledge Seeker ve A I Sage üyelerinin yaptığı paylaşımlardan istifade ediyorsunuz. Knowledge Seeker üyelerimiz ise tüm metin, ses, video kanallarını okuyabiliyor, dinleyebiliyor, katılabiliyor ve tüm metin kanallarına görüşlerini yazabiliyorlar. Yani on, Knowledge Seeker'ların tek yapamadığı görüntü ve ses kanallarında, odalarda aktif olarak konuşamamaları.
Burada da maksat e, Knowledge Seeker'lar daha fazla etkileşim yaratıyorlar. Bilgilerini yazarak aktarabiliyorlar. A I Sage biliyorsunuz en üst seviye üyeliğimiz. Bu üyeliklerde olanlar da tüm metin, ses, video kanallarına tam erişim yetkisine sahipler. Buraya yazıyorlar, konuşuyorlar, video açıyorlar, video oturumlarını kendileri açıp kapatabiliyorlar. Görüşlerini buraya yazıyorlar, konuşuyorlar. Bu şekilde bir ayarlama yaptım. Böylelikle de A I Sage üyeleri zaten adı üzerinde olduğu gibi A I'yı en iyi bildiğini çok bilen, uğraşan, ciddiye alan insanlar. Onların söylediklerini duymamız önemli, yazdıklarını okumamız önemli diye ben bu üç şekilde bir e, sınıflandırma yaptım. Maksadım da e, aynı YouTube kanalındaki üyelik seviyesinde sağladığım ayrıcalıkları bu şekilde burada da sizlerle paylaşmak. Dolayısıyla ben burada tabii elimden geldiği kadar zaman ayırıp burada olmaya çalışacağım ama tabii her zaman da mümkün değil. Buradaki maksadı tekrarlarsam daha iyi anlaşılır diyorum. Buradaki maksat YouTube kanalında üye olanların Discord ortamında birbiriyle birbiriyle bilgi alışverişinde bulunmalarını sağlamak. Ben de tabii burada olacağım. Ben de görüşlerimi yazacağım ama yani benim ayrıca bu burada bir eğitim vermeyeceğim. Ayrıca bir ders anlatmayacağım. Ayrıca bir şey yapmayacağım ama burada e, ben YouTube'dan yine eğitimlere devam edeceğim. Ama buradaki tartışmaları da e, gözlemleyeceğim. Göz ardı etmeyeceğim. Ve bu tartışmalara da arada katılacağım. Ama asıl bu işin ruhu sizin bir topluluk olarak bir araya gelmeniz, sizin bir araya gelmenizden sinerji doğması, dolayısıyla birlikte öğrenmek ve birlikte geliştirmek mümkünse buradaki arkadaşlar belki GitHub üzerinden de bir grup kurup yeni bir proje başlatabilirler. Var olan projelere girebilirler. İşte bunun gibi şeyler olsun istiyorum. Bu maksatla da sol tarafta gördüğünüz gibi zaten işte kurallar herkesi tahmin edeceği şekilde işte normal saygılı bir insanın yapması gereken kurallar. Ee, yeni bir kural yok. Videolar burada benim e, eklediğim bütün YouTube'a eklediğim bütün yeni videolar otomatik olarak buraya gelecek. E, duyurular, eğer bir duyuru olursa özel bir duyuru buradan yayınlanacak. Genel konusuna bütün herkes yazıp okuyabiliyor. Burada işte genel konusunda işte şu an bile başlandı hani paylaşımlar. Türkçe dil modelleri için böyle bir yer e, ayarladım. Türkçe dil modelleri çok tartışmalı oluyor çünkü hatırlarsanız. Benzer şekilde Türkçe embedding modelleri için de buralarda fikir, görüş ve önerilerinizi paylaşabilirsiniz. İnce ayar, fine tuning en çok merak edilen konulardan birisi olduğu için ve özellikle sohbet botlarında kullanıldığı için buralar için de ayırdım. Tabii R A G olmadan olmaz. Erişim destekli metin üretimi için de Ve yapay zeka agent, yani yapay zeka iş görenler için de burada gördüğünüz gibi kanallar var. Donanımla ilgili olarak da birçok insan donanımla ilgili sorularını buraya yazabilirler. Son haberlerde yani çok şey değişiyor biliyorsunuz yapay zekada. Bunu yazmanız için hani ayarladım. Tabii bu ilk zamanda Erkan Özcan'ın gelir gelmez hemen bir e, sorusu isteği oldu. E, Dedi ki yeni çekilecek videoları buradan istek yapsak. Ben de hay hay dedim. Şurada gördüğünüz gibi yeni içerik talebi diye bir kanal açtım. Burayı yazabilirsiniz. Ayrıca burada gördüğünüz gibi e, sesli ve görüntülü olarak sohbet edebileceğiniz üç tane salon hazırladım. Bu birisi genel salon. Burada istediğiniz konuşmaları yapıp daha sonra çalışma odası bir veya çalışma odasına ikiye geçip burada konuşabilirsiniz. İleride eğer e, kalabalık bir grup olabilirsek inşallah e, gönüllü olarak moderator ilanına çıkacağım. Sizlerden gönüllü olanları moderator olarak atayıp top, ortamdaki barış ve huzur ortamının sağlanmasını rica edeceğim moderatorlardan. E, ondan sonra burada da logingler var. Bunları bildiğiniz şeylerdir. Dolayısıyla bu hazırladığım e, Discord sunucusu bu şekilde ama ben baştan söylediğim gibi ben Discord uzmanı değilim. Burada hatalar yapmış olabilirim. Ee, önerilerinizi ve şeylerinizi özellikle genel bölümüne yazabilirsiniz. Ondan sonra e, bir şeylerin değişmesi gerekiyorsa, bu işi bilen arkadaşlar varsa, bir şeyler çalışmıyorsa, bir şeyler eksikse bana lütfen buradan yazsınlar. E, ben buradan genel bölümünden size cevap vereyim veya Discord server problemi diye bir şey açıp oradan da e, size rica edebilirim. Hani burada beni yönlendirin, şu eksik hocam bu diye, bu şekilde yapmış olalım. Dolayısıyla benim bugünkü canlı yayında sizlere bu haberleri e, maksadım paylaşmaktı. Tabii canlı yayın olunca canlı yayında aslında soru cevapları da bakmak e, gerekiyor. Şuradan bir bakalım. E, Environment Engineer merhaba. Yavuz Kuru merhaba. E, Keyword Search iyi olmuş. Teşekkür ederim. Environment Engineer. Ahmet Koç iyi yayınlar, iyi yayınlar. Mehmet Bağışacak. Hocam ellerimizle yüksek lisans yapmak istiyorum. Hangi sırayla dersleri izlemek? Teşekkür ederim. Bu soru çok geliyor ama böyle direkt bir sıralama yok bende. Çünkü ben her e, önemli gördüğüm konu için oturup bir eğitim dizisi hazırlıyorum. Hani böyle bir yapay zekanın elemi tek bir şey yok ama benim size tavsiyem önce sek to sek, diziden diziye dediğimiz eğitim serisini izlemeniz Mehmet Bey. E, sek to sekleri izlerseniz bence size büyük kolaylık olur. E, onu da isterseniz şuradan Göstereyim. Şurada seq to seq'ler olması lazım. Nasıl bir isim vermiştik? Evet, bakın burada seq to seq öğrenme adım adım diye var. Buraya bakarsanız bu önemli. Ee, bir de L S T M'i bence öğrenin. Ee, onu da L S T M ile ilgili L S T M hakkında her şey diye bir dizim var. Oradan bakabilirsiniz. Başka da aslında buradan baktığınızda veri işleme var. Mesela bu önemli bir konu. Bunlara bakabilirsiniz. Keras'ı öğrenmek isterseniz Keras eğitimleri var. Tabii özel bir şey yapıp e, sınıflandırma gibi isterseniz buraya bakabilirsiniz. L S T M hakkında her şey, bunu söyledim zaten. E, metin işleme, metin sınıflandırma gibi konulara bakabilirsiniz. Gibi bunları öneriyorum. Bunlar da epey bir vaktinizi alır bence zaten. Başka sorular? Discord ve diğer arkadaşlar etkileşime geçebiliyoruz değil mi? Daha Discord'a girme imkanı bulamadım. Evet, maksat o zaten Ahmet. Eğer Discord server'da zaten yazdıklarınız herkes birbirini görüyor. Herkes normal sohbet ortamını yapıyor. Özgür Uran Discord kapalı demiş. Türkiye'de her şey kapanıyor ve açılıyor. Yani devlet yetkilileri dahi kapalı denen yerlerden bayram mesajları atabiliyor. Herhalde bu Özgür Bey için <laughs> yani ipucu olmuştur. Ee, Environmental Engineer hocam elinize sağlık, Discord kanalı harika görünüyor fakat Discord Türkiye'de giriş yapılamıyor. Aynı cevabı veriyorum. Türkiye'de birçok sistem açılıyor, kapanıyor. Kapandı söylendiği zaman da insanlar kullanabiliyor. Şu an ben gördüğünüz gibi kullanabiliyorum. Siz de herhalde kullanırsınız. Ahmet Koç, O V L formatı Knowledge Base. Ahmet Bey, ben sizin sorunuza cevap vermiştim aslında. Belki gözünüzden mi kaçtı bilmiyorum ama e, cevap vermiştim. Dediğim gibi e, illa text formatına veya C S V'ye çevirmek demek fark olmaz. E, yani yeter ki e, büyük dil modelinin anlayacağı e, bir metine veya bir görüntüye çevirmeniz lazım. E, şöyle demiş, hocam oluşturduğumuz knowledge base'de triple metnimizin yapısı bozuksa örneğin Ahmet sever book, bunu tam manası Ahmet kitapları sever olarak düzeltmemiz gerekir mi? Evet, yani sonuçta ya bunu düzeltmeniz lazım ya da verdiğiniz şeyi açıklamanız lazım bir sistem promptla. Sana gelen mesajların anlamı şudur gibi bir şey demeniz lazım. L L M durduk yere bir şey çözmez. En, en kötüsü anlamaz. Onun yerine mutlaka sizin bir şekilde Sistem promptuyla neyin ne olduğunu güzelce anlatmanız lazım. Hikmet Çatak Bey merhaba demiş. Merhaba Hikmet Bey. İsterseniz bu canlı yayını soru cevabı olarak çevirmeyeyim ben. E, maksat kanaldan e, haberleri vermekti. Ve dediğim gibi tabii maksat, <laughs> asıl maksadımız Discord server'ı sizin hizmetinize açtığımı duyurmaktı. Öncelikle tekrar on üç bin abone olan arkadaşımızın her birine teşekkür etmek istiyorum. İkincisi seksen dokuz tane üyemiz var. Her birine ben teşekkür etmek istiyorum. Üyelerimize de Discord server'ı kullanmalarını rica ediyorum. Eğer e, rica etmiyorum, yok ben rica etmiyorum. Kullanmak isteyenler kullanırlar ve buradaki tartışmalar, e, paylaşımlar faydalı olsun diye bir ümidim var. E, umarım bir e, topluluk oluşturabiliriz. Bu A I topluluğu da, e, yapay zeka topluluğu da birbirleriyle uygun bir iletişime girebilir. Benim bugünkü e, canlı yayında e, söylemek istediklerim bunlardı. Şu an gördüğünüz gibi e, az sayıda arkadaşımız, e, yani doksan kişi olduğumuzu düşünürsek, e, tabii az sayıda insan vakit bulup girebildi. Umarım önümüzdeki günlerde, zamanlarda burada girebilirler. Burada gösterdiğim kanallardan da paylaşımlar hazır başlanır diye umut ediyorum ben. E, bu canlı yayını eğer başka sorunuz yoksa ben kapatayım. Hepinize teşekkür edeyim katıldığınız için. E, kendinize e, iyi bakın lütfen. E, güzel bir hafta olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.